Koleksiyoner Faruk Yaman'ın arşivinden derlenen belge ve fotoğraflardan oluşan sergi, Talas Belediyesi Meclis Salonu fuaye alanında ilgiyle gezildi. Serginin açılışına Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın'ın yanı sıra İlçe Milli Eğitim Müdürü Mustafa Elmalı, Talas Tanıtım Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Necla Çelebi Erkara, koleksiyoner Faruk Yaman, meclis üyeleri, muhtarlar, belediye çalışanları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Bu sekiz fotoğraf koleksiyon. Burası e, Kayseri Valiliği, yıkılan valiliği, belediye zaptiye binası. Jandarmanın ve polisin emniyet teşkilatı kaldığı tutuk evinin önünde ve merdivenlerinde yine. Bu bin dokuz yüz otuz dört, Orduev'in o karşı taraflarında çekilen bir fotoğraf. Kayseri'nin o bölge olarak şu anda yıkılmış.
Programın açılışında konuşan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, Atatürk'ün Kayseri'ye beş kez geldiğini söyledi. Başkan Yalçın konuşmasında bir de sürpriz yaparak bin dokuz yüz otuz dört yılında Kayseri Lisesi'nde görevli Fransızca öğretmeni Kemalettin Bey tarafından yazılan Erciyes Kayseri Tarihine Bir Bakış kitabının eline geçtiğini ve içinde hem Atatürk'ün Kayseri'ye gelişi hem de Talas ile ilgili bölümlerin olduğunu hatırlattı.
Bir öğretmenin, Fransızca öğretmenin kitabı geçti önüme. Kayseri ile ilgili çalışma yapmış. Bu beni çok onurlandırdı. Niye? bin dokuz yüz otuz dört tarihli. bin dokuz yüz otuz dört olunca e, o yıl soyadı kanunu çıkmış oluyor. yirmi Aralık, yani on dokuz Aralık'ta gelmiş ama yirmisinde de burada kaldığı için bu kitapta yirmisi olarak geçiyor. yirmi Aralık bin dokuz yüz on dokuz gününü buldum. Bugünün yıl dönümünün bu seneden itibaren her sene Kayseri'nin Gazi Günü olarak kutlanmasını çok arzu ediyorum. Gazi Günü olarak kutlansın diye de Halk Evleri Müdürlüğü'ne bir dilekçesi var. Orada da kabul edilmiş ama sonunda nasıl oldu bize ulaşmadı.
Arşivci ve koleksiyoner Faruk Yaman da sergiyle ilgili bilgiler vererek Atatürk ile ilgili belgeler ve fotoğrafları paylaşmaktan duyduğu memnuniyeti ifade etti. Yaman, Ömer Çelebi'nin kitabında Atatürk'ün Kayseri'ye dört kez geldiği ifade ediliyordu. Fakat elime geçen bin dokuz yüz yirmi dört yılına ait Reisimizin Sonbahar Gezisi isimli bir kitapta Atatürk'ün o tarihte de şehrimize geldiğinden bahsediliyor. Bu nedenle Atatürk'ün beşinci kez Kayseri'ye geldiği kanıtlanmıştır diye konuştu.
Fotoğraf haline getirdim. Bugün sizlerle paylaşacağım. Atatürk Kayseri'ye dört defa gelmiş deniliyordu Ömer Çelebi'nin kitabında. Fakat benim aldığım bir kitap vardı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Mustafa Kemal Atatürk Cumhur Reisimizin Sonbahar Gezisi diye Osmanlıca bir kitaptı. yirmi dörtte basıldığı için. O kitapta Kayseri'ye geldiği ve uğradığı yazıyor bin dokuz yüz yirmi dörtte.
Konuşmaların ardından sergi gezildi ve Faruk Yaman tarafından Atatürk'ün Kayseri ziyaretleriyle ilgili sergilenen fotoğraf ve belgeler tanıtıldı. Ziyaretçiler tarihi vesikalarla o anlara şahitlik etti.
Bu bin dokuz yüz otuz dört, Ordu'nun o karşı taraflarında çekilen bir fotoğraf. Kayseri'nin o bölge olarak şu